Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir PUBG Mobile videosuyla karşınızdayım. Ama arkadaşlar çok kötü bir şey oldu. Neyse maçtan çıkmadım. Gerçi öyle bir olay oldu. Daha demin video çekiyordum arkadaşlar. Abi kaydedici yok. Bir baktım kaydedici yok olmuş abi. Bir anda görünmüyor yani. Yok yani. Dedim kesin dedim video gitmiş, çöktü yani video daha demin. Abi daha demin de bak iki tane adam şimdi şurada, iki tane adamı yemin ederim arkadaşlar bakın. Şurada kaç kilim? 3 kilim var arkadaşlar. 3 kilin zaten aynen abi 3 kill. Arkadaşlar şu neredeydi abi? Şu muydu? Yok bu değil. Oyunun başlangıcı da aynen oyunun başlangıcında bir tane bot öldürdüm ama arkadaşlar ikisi bakın. İki kişilerdi arkadaşlar. İki kişilerdi yemin ediyorum bakın arkadaşlar. Şu bakın zaten lootlarından da çok güzel şeyler çıktı bakın. Bir sürü şey çıktı arkadaşlar. Yani botlardan çıkmayacak şeyler. Yemin ederim ben öldürdüm arkadaşlar. 3 leşi de ben aldım arkadaşlar. Ama orayı gösterseydim daha iyi olacaktı. Bugün işte ilk kez Miramar oynayacağız arkadaşlar. Yani şu an oynuyoruz daha doğrusu öyle söyleyeyim. Maçtan daha çıkmadım. Maçın içine başlattım. Yapacak bir şey yok. Ya video gitti, kafa yiyeceğim ya valla. Bu sefer de video beni çıldırttı. Yok abi yok yok, o kadar güzel şeyler bulduk. Şey kullan. Arkadaşlar yemin ederim iki adamı da ben aldım. İki adam zaten lootlarından falan anlayabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar gerçek adam da. Baba Allah belanı versin. Kim sıktı? Abi haritada şey çıktı ama. Allah Allah. Bak korkuyorum. Nereden sıktı ya? Bak bu buggy'e binmişlerdi arkadaşlar. Şu işte şu buggy'e binmişlerdi. Sonra beni şurada gördü. Yolun üzerinde ben eve mi saklandım bir tane? Bir adamı gördüm herhalde. O mu? Taş mı? Bakın çok güzel şeyler buldum. Ev bir tane kulübeden buldum arkadaşlar bu 8x'de. Neyse maç yani şu maçı güzel şekilde bitirsek gene iyi de. Bu silah abi dibimde bir silah ateş şeyi geldi ama. O benim arkadaşa sıkıyor ya. Tam şurada bir yerde sıkıyor abi. Tam şurada bir yerde. Abi oyun aha. Aha SKS'li güzel vuruş yaptım da gerçi adam yere yattığı için zor değildi abi. Zor değildi. Ya tamam güzel ya. Vallahi daha deminki maçı ya abi gösterseydin ya oyun çökmeseydin ya. Niye çöktün ya? Adam gitti öldü. Oydu herhalde bir tane. Şu minibüsü çok seviyorum ya.
Ateş simgeleri geliyor arkadaşlar da. Abi bunlarda bu desen varmış. Bana birkaç gün önce çıkan desen olabilir bu ha. O herhalde aynen. Şöyle biraz desenli bir şekilde sürelim arkadaşlar. Oğlum sıkmayın lan. Sıkmayın arkadan, arkadan sıkıyor. Oğlum var adam değilsiniz siz abi. Minibüse binince mi sıkıyorsunuz şimdi? Oğlum vallahi adam değilsiniz ya. Ben size baştan söylüyorum. Gördünüz değil mi? O kadar orada durdum durdum. Abi adamlar şimdi sıkmaya başladı. Gerçi beni görmemişlerdi muhtemelen de. Yok görmemişlerdi. Kesin görmemişlerdi. Ama onların arkadaşlarına bayılttıysam yani o benim öldürdüm işte bayıltmadım öldürdüm ya. Onların arkadaşıysa o, evet o zaman işte benim varlığımı hissetmişlerdir zaten baştan. Anlamışlardır. Hissetmeyi de bırak anlamışlardır. Oyun kasmı vallahi artık şu videoyu yapayım abi. Abi sığır gibi kasıyor ya. Of. Bir mi sıktı lan? Arkadaşlar. Nereden sıkıyor? Oradan mı sıktı? Şurada bir adam var sanki. Abi bundan önce test bloğunun videosunu attım. Orada da stres yaptım ya. Abi vallahi yok ya. Ben Miramar bayağı güzel vardı. İşte o videoda söylediklerimi söyleyeyim. Önemli söyleyeceklerimi. Söylediklerimi söyleyeyim bu videoda. Miramar'ı seviyorum ama abi ananı abi molotof atacağım gelen arabaya da. Orada araba var abi. Orada hareket eden bir araba gördük. Yerim güzel değil abi. Yerim güzel değil ki. Yerim yani kötü de değil de güzel de değil gibi. Ah, geliyorlar. Abi bunlar manyak mı? Baba hala bana sıkıyor herhalde. Seni bir görsem zaten kafanı... Yok göremiyorum. Göremiyorum, göremiyorum. Vallahi göremiyorum. Ben bu PUBG Mobile nereden tekrar başladım abi ya? Ya kaybetmek de değil mesela. Uğraşayım kaybedeyim ama oyun kasıyor. Video çekerken. 13 kişi kalmış abi. Hepsi de ölmüş. Takım arkadaşlarım.
Bence arkadaşlar boş verin bunları. Hiç uğraşmaya gerek değmez. Çünkü uğraşırsak bir kere bunlarla uğraşmaya kalkışırsak çıkamayız abi. Daha demin öyle oldu işte. İki kişi öldürdüm dedim ya. İşte üç kere üç leşin ikisini onlar birini işte bot dedim. Abi yemin ederim. Yani çok uzun sürmedi bir 5-10 dakika sürdü yani. Onlarla 5-10 dakika uğraştım yani. Bir kere uğraşmaya yani ya oradan sıcaksınız. İşi hemen erkenden yani tamamen kökten yani konuşmayı da bilmiyorum ya. Bitiremiyorsunuz ama oradan ya sıyrılacaksınız. 1094. 1094'ü ben seviyorum ya. Aslında var ya adamları burada bir pusuya düşürsen öf ne güzel olur. Ama onu yapmam ihtimal yani bunların buradan gelme ihtimali düşük. Çünkü alan direkt şuradan girebilir. Arabaları var adamların altında. Çok riskli gidiyorum. Abi bir de burada keskin nişancılar çok avantajlı. Mesela benim gibi. Ana. Şunu tank sandım ha. Ya su atınca aç. Benim en saçma buldum zaten. Su açınca o bir oyun niye kasar abi? Yani scope açıyorsun. Dürbün açıyorsun kasıyor oyun. Çöküyor. Çökme derecesine geliyor. Öyle bir kasıyor ki oyun dondu sanıyor insan. İnsan dondu sanar ya. Karakin de o videosunu çekeceğim. Karakin de kasacağını sanmıyorum. Çünkü Karakin küçük ya. Yani küçük harita olduğu için kasmasının az olacağını düşünüyorum. Ya da hiç kasmayacağını düşünüyorum abi. Biz zaten bu zamana kadar hep Erangel oynadık ya da şey oynadık. Şu an işte Miramar oynuyoruz. Miramar'da bu ikisi de oyunun en büyük arena şeyleri, mapleri. Miramar, Erangel. Diğerleri küçük mesela. Ben arabayı niye bıraktım ya? Yanlış yaptım. Arabayı bırakmayacaktım. Arkadaşlar şunu basmam lazım. Koş. Koş abi. Durma. Durursan ölürsün vallahi buralarda. Abi donma bak. Of abi zaten videoya girişim de bir garipti abi. Direkt maçın ortasına başlattım video arkadaş. Daha var mı abi? Motor var burada bir tane de motoru biri sürmüş belli.
Abi lütfen oyunda olmasın. Yok abi bir daha Miramar çekmiyorum ya. Valla bir değişiklik olsun dedim. Yok. Abo burada araba. Burada bu hiç sürülmez. Alan kötü ya. Abi alan tersine gidiyorum ya. Ayda. Ya hiç normal koşa koşa git var ya, daha sağlıklı çıkarsın buradan. Çok riskli abi, çok riskli. Burada birileri katledilmiş abi. Şu binanın içinde alan bitiyor mu? Yok, bitmiyor. Bitseydi iyiydi. Bir alandan çıktık, güzel. 10 dakika, 10 dakikada buralara geldik arkadaşlar. Daha doğrusu ben video dışı tabii oynadım. Videoda. O video gitti tabii. Klasörü Allah'tan silmedim. O normalde ben direkt silerdim, silmedim yani. Abi o ilk adam öldürdüm. Keşke gösterseydin. Çok iyiydi. Adamlar gerçi çok iyi oynayamıyordu ama. Yani kötüydü. Ama ben de öldürdüm. Abi birini bayılttım, sonra ben eve daldım. Onları da alacağım. Groza severiz. De Groza'yı kullanmak çok önemli bir şey abi ya. Groza'yı kullanamazsan, bak iyi kullandın mı çok efsane bir silah. Kullanamadığında hiçbir işe yaramıyor. Tüm silahlar için geçerli zaten bu. Arkadaşlar ben size ne diyorum biliyor musunuz? Şu eve pussak mı ya? Bu evde birileri var mıdır acaba? Benim en korktuğum şu şey ya. Gördük ya şimdi daha demin. Adamlar falan vardı işte, bana sıktı. Ben biraz kayanın arkasına bekledim. Orada o anki adamlar beni birazcık tedirgin ediyor abi. O adamlar güzel oynuyor gibi geldi. Bir de her işte heyecandan direkt video oyuna girdiğim için bakın bir de çanta deseni çıktı. Bu süreli tabii. Süreli şeylere öncelik verelim çünkü yani süresi şeyi her zaman oynarız. Abi bir şey diyeyim mi? Şu aklımdaki şey yaparsam video güzel olur. Video gitmediği sürece sıkıntı yok abi. Video gitmediği sürece yeter ki en kötü ölürüm yani. Ana. Biri bana sıktı gibi oradan bir ateş simgesi geliyor bak. Ana. Arkadaşlar nerede bu adam? Dur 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 abi, dur abi.
Şu ağacın arkasına bir saklanalım. Tamam. Burada bekleyeceğiz. Abi bu bana mı sıkıyor? Bana sıkıyor. Bana sıkıyor. Abi. Nerede nerede nerede? Abi M24 de öldürdü köpek. Nereden sıktı? Abi ya of, zaten video gitti, değişik bir şey oldu. Neyse SKS'li bir adam öldürdük. Altın 2'ye geçtik. En azından bu güzel oldu. Ama abi yani bir süreliğine Miramar çekmem yani. Hiç çekmem demeyeyim çünkü Miramar sevdiğim bir harita abi. Miramar'ı seviyorum. Ama oyun böyle kasarsa, böyle şey yaparsa abi yok çekmem. Erangel da kasıyor da Erangel artık oynamam lazım. Erangel ana harita abi. Neyse arkadaşlar o zaman videonun bak olsun. O yapacaklarımızı yapalım. Normalde bu 20 dakika falan olması gerekirken işte. Neyse artık ya. VP'den bir ödülümüz varmış bu arada. Güzel. Royal Pass'ta da yani 13. kademeye kadar şey yaptım. Maceraya çık bakayım. Var mı? Aa varmış. Tamam. Doğrudan ilerle diyeyim. Al diyeyim. Hayır. Doğrudan ilerle, tamam. 3 olunca iyi oluyor değil mi? 3 kademe atlıyor herhalde. Temkinli ilerle. Temkinli. Yok abi daha fazla yapamıyoruz. Bunu alalım. Tamam. Neyse arkadaşlar gene de güzel video oldu ama yani adam vurduk en azından bir SKS ona sayıyorum arkadaşlar, ne yapayım ya. Vallahi sayacak bir şey bulamıyorum yani. Orada ama güzel siper alsaydım. Abi bu arada şu ne? Aç. Ha. Ya bu mu geldi? Ya bir de şuna alalım abi. Alamıyormuş şunu. Yok alamıyormuşuz arkadaşlar. Neyse arkadaşlar o zaman ne yapalım? Biraz daha bir şeyler açalım yapalım, bir şeyler etmeye çalışalım abi. Ne yapalım? Videoyu böyle şey yapacağız abi. Ha işte videonun girişinde klasik sandık kuponu falan açtık. Onlarla uğraşıyordum ben. Video, 4 tane vardı. İlk ikisini başında açtım. Sonunda videonun sonunda açacağız demiştim. Onları açalım arkadaşlar şimdi. Aç. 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 Abi ya neyse ya. Ama abi Miramar oynanmaz yani. Bu telefonda abi, bu telefon ne? Çok da güzel telefon abi ya.
Hayır, niye kasıyor bu telefon anlamadım ki abi. Video çektiğim için biliyorum gerçi de. Oo, kurt kalbi arkadaşlar. Ya sırf sınırsız olduğu için ama güzel de desenmiş yani. Sırf sınırsız olduğu için değil. Desen güzel. Arkadaşlar abi bana sınırsız her şeyle gelebilirsin. İstersen sınırsız dünyanın en çöp şeyini ver ama sınırsız olsun yani, yeter ki. Sınırsızı seviyorum abi. Öyle sınırlı şeyleri sevmiyorum. Ne öyle sınırsız sınırlı. Çok güzel UMP'de abi efsane bir desenimiz oldu. Güzelmiş ya. Desen de çok da kötü değil. Neyse arkadaşlar o zaman videodan bakalım. Bu videomuz arkadaşlar Miramar'da oynadık ama yani Miramar'da oynadığıma pişman oldum. Oyun olmadım ama gene yani güzel video oldu. Çok kötü birkaç güne en azından tepki verdik gene. Birazcık tepki verdik ama neyse arkadaşlar o zaman bu videodan bakalım. Arkadaşlar video ben size video like abone olmayı unutmayın. Bir dakika şimdi kendinize bakın, bay bay.